Merhaba. Ben MGC Legal'den Yasemin. Bugün 21 Temmuz 2023 Cuma. MGC Legal ile Her Gün 1 Dakika başlıyor. 21 Temmuz 2023 tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda Yürütme ve İdare Bölümünün yönetmelikler kısmında Anadolu Üniversitesi Sanat ve Tasarım Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetmeliğini, Selçuk Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Yabancı Diller Bölümü Eğitim Öğretim ve Sınav Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Son olarak tebliğlerde zorunlu karşılıklar hakkında tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi sabahı görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.